Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de açılışı yatak odasından yaptık. Bugün temizlik günü. Bol bol temizlik yapacağız. Ben camları sildim ama onu çekmeyi göstermeyi unuttum. Ama silme süpürme işleriyle inşallah devam edeceğiz. Şimdi nevresimi pike takımını taktım dün akşam. Eşim görünce çok mutlu oldu. <laughs> Hiç sevmiyor çünkü saten karışımı. Ee, bir de ona anneannem şey almıştı. Ee, Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah. Anneannem ona saten bir pijama takımı almıştı. Bu e, pike takımını da seviyordum. O da saten. Şöyle parmağımla değsem <laughs> yere düşecek gibi oluyordu. Onun için hiç sevmiyor. Şimdi görünce zaten direkt böyle <laughs> suratının şekli değişti. Kayıyorum ben bunda diyor. <laughs> Evet, şimdi yatağı yapmakla işe başlayalım. Ee, hızlandırılmış olabilir artık, oralarını ayarlarım bakalım.
Arkadaşlar ben bunu okulda yapmıştım çiçek. Göstereyim. Havuç yaptım. Havuçtan gerçek havuç değil, oyuncak havuç çektim ben. Öyle. Burası. Böyle işte.
Evet, yatağı topladık. Işık bu açıdan karanlık gösterdiği için oraya koydum. Şimdi güneşliği açacağım. O da havalansın. Biz de yukarıya çıkalım. Ha, yukarıya çıkmadan önce Batuş'un odasına gidelim.
Batuş'ta çeviriyor.
Batuş'un odasını toparlayalım.
Batuş'ta çeviriyor. Kameralar geldi. Kamera.
Evet, şimdi Batuş'un odasını topluyoruz.
Düzenliydi zaten anneciğim.
<laughs>
Gel gidelim.
Batuhan da oyun oynuyor arkada.
Batuş abi bak.
Arkadaşlarıyla bilgisayarda.
doksan bir vurdum. doksan bir vurdum.
Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum canım arkadaşlarım. Size kalp gönderiyorum. Hop.
Öldü adam.
Birazcık düzgün ol.
O çalanı ben de çalacağım.
Yaştık ya. Yaştık artık ayıcı ben. Oh. Oh, oh, oh. Alalım. Bir yerleştirelim.
Şimdi yukarıya çıkalım.
Haydi kalkan mı?
Anne kamera nasıl yukarı çıkacak?
Basamam ki.
Evet arkadaşlar, şimdi temizlik zamanı demiştim. Temizlik yaparken e, e, şu bezleri kullanıyorum. Ama bunun haricinde mesela eskiyen atletlerle çok güzel toz alıyor. Eskiyen atletleri de kullanıyorum. Özellikle cam silerken falan e, çok işe yarıyor. E, camları, şey tozları şimdi bu cam sille alacağız, silikonlu. E, yer silme e, suyuna da e, Mutlu Yuvam Bingo'nun çok güzel kokuyor.
Şey.
Kokusu çok güzel. E, bundan koyacağız.
Anne dedim ki bundan mutlaka alın.
Evet, ondan mutlaka alın. E, bu arada V I P Ahmet'in illaki görmüş duymuşsunuzdur. E, V I P Ahmet'in kovası bu.
Ben temizlemeye başlıyorum.
Bir tarafından batırıyorsunuz kirli temiz suyu.
Merhaba arkadaşlar, ben temizliğe başladım.
Evet, Miray başladı temizliğe. Ha, bunu gösterecektim zaten size. E, ben e, bunun burası koptu. E, neden koptu onu anlatayım. E, banyonun, e, banyoların böyle duvarlarını siliyordum. Burası ne olduysa çıt gitti. Yani aslında çok aşırı da böyle bastırmadım ama demek ki herhalde fazla mı güçlüyüm bilmiyorum. Şöyle şöyle yaparken buradan kırıldı.
Arkadaşlar bu arada da siliyorum.
Ee, şimdi işte bunu yapıştırmam lazım ama yine silerken böyle yerde rahat oluyor. Ee, yani güzel aslında.
Hani ben görünüyor mu?
Sadece işte kırıldı, o canımı sıktı. Onun haricinde iyi. Şimdi hızlandırılmış olarak e, videoyu başlatıyorum. E, bundan gerisini hızlanmış bir şekilde izlersiniz.
Yapmadık. Arkadaşlar bu bitmek üzere bu arada. Çok bakmadan, çok yere bakmadan siz de temizliği öğrenin arkadaşlar. Yani eviniz mutlaka temiz kalsın. Ee, pis kalmayın. Pis kalırsanız çirkin eviniz olur.
Evet arkadaşlar, bura tamam oldu. Şöyle temizledim. <clears throat> Miray'la tozunu aldık. Yerleri süpürdüm, sildim. Ben de öldüm bittim. Ayrıca kovayla olan mücadelemi de görmüşsünüzdür. Sap ikide bir çıkıyor düşüyor. Onu Murat'a yapıştırtmam lazım. Öyle zor oluyor benim için. Evet, bu şekilde tamam burası.
Evet.
Bu şekilde oldu. Ben de öldüm. Sizlerde de oluyor mu bilmiyorum ama ben temizlik yapayım veya az bir yol yürüyeyim, az bir şey böyle mesela oyun oynasam bir şey yapsam hemen kıpkırmızı oluyor yüzüm. Hani domates gibi kızarıyorum yani. Hiç sevmiyorum o yönü ama böyle domates gibi oldum şu anda, öyle diyeyim.
Evet, burayı da temizledik. Lavabomuzu tabii ki parlattık yine. Havlumuzu da değiştirdik. Ben artık burada kapanışı yapayım. Ee, çünkü telefonun hafızası doldu. Ona da bir çözüm bulmam gerekiyor. Ee, bu videoyu attıktan sonra inşallah bir dahaki video herhalde, çünkü bu kadar çamaşır yıkadım. Şimdi sırada ütü var. Ee, o video gelir herhalde tahmin ediyorum. Eğer bir yere gitmezsek, evde kalırsak o video gelir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza abone olarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Ee, videomuzu beğenmeyi, e, like atmayı Miray'ın dediği gibi e, ve e, yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz.